Kariyer Uygulama ve Araştırma Merkezimizin iki tane temel amacı bulunmaktadır. Birincisi, öğrencilerimizin üniversitemizde aldıkları nitelikli eğitime ek olarak mesleki bilgi, kişisel gelişim ve vizyonlarını geliştirmek. İkincisi, öğrencilerimizin tam süreli, kısmi süreli iş imkanlarını ve staj fırsatlarını arttırmak. Aslında yaptığımız tüm faaliyetler bu iki amacımızı artırarak gerçekleştirmeye yönelik olarak. Peki daha detaylı belirtmek gerekirse neler yapıyoruz? Kariyer planlama seminerleri düzenliyoruz. Öğrencilerimizin kariyer konusundaki farkındalığını arttırmak bizim için en öncelikli konuların başından geliyor. Dolayısıyla bu alanda konusunda uzman isimlerin katıldığı kariyer planlama seminerleri yapmaktayız. Öğrencilerimizin çalışacakları farklı sektörler hakkında bilgi sahibi olup çalışmayı düşündükleri alanda o alanda uzman insanların katıldığı ve o alanla ilgili derinlemesine bilgilerin verildiği iş hayatına hazırlık seminerleri yapmaktayız. Öğrencilerimizin önemli bir bölümü kariyerlerine insan kaynakları alanında devam etmek istemektedirler. Yine öğrencilerimizin tamamına yakın yolu bir şekilde iş hayatında insan kaynakları konusuyla örtüşüyor. Dolayısıyla şirketlerin insan kaynakları alanında uzman yöneticilerin katıldığı işe alım, mülakat teknikleri, iş hukuku, bordro, endüstri ilişkileri ve benzeri alanları da içeren insan kaynakları seminerlerini düzenli olarak gerçekleştirmekteyiz. Kişisel gelişim seminerleri öğrencilerimizin mesleki bilgilerini arttırma yanında düzenli olarak gerçekleştirdiğimiz bir diğer seminerleri oluşturuyor. Yine konusunda uzman isimler kişisel gelişimin farklı boyutlarında seminerler vermektedirler. Seminer ve söyleşilerin yanında alanında profesyonel eğitmenlik yapan kişilerin daha uzun süreli eğitim verdikleri atölyeler düzenliyoruz. Bu konuda öğrencilerimizin en çok talep ettikleri konuların başında etkileşim, beden dili ve diksiyon atölyesi ve sanatla farklı bir bakış açısı kazandırmaya amaçlayan sanatla farkındalık geliştirme atölyesi düzenliyoruz. Bu atölyelerin seminerlerden farkı yaklaşık 10 saat sürmesi ve konuları daha derinlemesine farklı boyutlarıyla ele alması. İşkur ile ilişkileri oldukça önemsiyoruz. İşkur ile düzenli olarak öğrencilerimizin kendi tanıma, özgeçmiş hazırlama, iş arama kanallarının tanıtımı, mülakat tekniki gibi konuların yer aldığı iş kulübü eğitimleri düzenliyoruz. Bunun yanında iş ve meslek danışmanlarının destek verdiği kariyer danışmanlık hizmette İşkur öğrencilerimize bu alanda destek sağlıyor. Öğrencilerimizin işle ilgili süreçleri yerinde görmeleri, iş yerinde bazı şeyleri denemeleri bizim açımızdan oldukça önemli. Dolayısıyla düzenli olarak teknik geziler düzenlemekteyiz. Şimdi öğrencilerimizin kişisel vizyonlarını geliştirmesine sanata, edebiyata ve sinemaya oldukça önem veriyoruz. Dolayısıyla düzenli olarak kariyer temalı film gösterimleri gerçekleştiriyoruz. Film gösterimlerinin ardında öğrencilerimiz de detaylı olarak analizler yaparak bir vizyon kazandırmayı hedefliyoruz. Yine Üniversitemizin en büyük kariyer etkinliği olan Kariyer Fuarı'nı gerçekleştiriyoruz. Fuara sektöründe öncü olan çok sayıda firma katılmakta. Standlarla 2 gün boyunca öğrencilerimize çok detaylı bilgi vermekte. Öğrencilerimizin çok yoğun ilgisi olmakta, binlerce öğrenci fuarımıza katılmakta ve bunun yanında fuarda da çok sayıda etkinlik gerçekleştirmekteyiz. Öğrencilerimize daha fazla iş, daha fazla staj, daha fazla eğitim imkanları yaratmak açısından özel sektör ve kamu sektör temsilcileri düzenli olarak bir araya gelip toplantılar ve görüşmeler gerçekleştirmekteyiz. Son yıllarda özellikle Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi öğrencilerimizin hem kariyer fırsatlarını geliştirme hem de eğitim anlamında bilinçlendirmelerini, farkındalığını arttırma anlamında çok önemli destekler veriyor. Ve çok farklı internet platformları oluştular. Yani kariyer kapısı, uzaktan eğitim kapısı, yetenek kapısı gibi çok sayıda internet platformu var. Bu platformlarında neredeyse her gün iş ve staj ilanları yayınlamakta ve ücretsiz eğitimler bilgisi verilmektedir. Yine bunun yanında özellikle uzaktan eğitim kapısında binlerce ücretsiz eğitim yer almaktadır. Bütün faaliyetlerimizi gerçekleştirirken aktif gönüllü öğrencilerden yoğun destek almaktayız. Normal dönemde 15, kariyer fuarı döneminde de 25 kişilik aktif bir gönüllü öğrenci kadrosuyla faaliyetlerimizi yürütmekteyiz. Şimdi bunu yaparken öğrencilerimizden destek aldığımız kadar özellikle eğitim eksiklerini giderme, iş ve staj konusunda onlara katkı sağlama, yardımcı olmada bizim önceliklerimiz arasında yer alıyor. Kariyer merkezi olarak faaliyetlerimizi yaparken 2 çalışanımız, 4 part-time öğrencimiz bulunmakta. Merkezimizin yeri öğrencilerin en yoğun faaliyette bulundukları Mühendislik Fakültesi, Eğitim Fakültesi, kütüphanenin olduğu bölgede bulunmaktadır. Sosyal medya hesaplarımıza düzenli olarak tam süreli, kısmi süreli iş ve staj ilanlarını düzenli olarak yayınlamaktayız. Dolayısıyla bütün öğrencilerimizi hem faaliyetlerimize katılmaya hem sosyal medya hesaplarımızı takip etmeye davet ediyoruz.